Hatay'da yaşayan 12 yaşındaki Göksu'nun hikayesini getireceğiz şimdi ekrana. Depremde çok sevdiği beden eğitimi öğretmenini kaybeden Göksu ona verdiği sözü tutmak için var gücüyle çalışıyor. Göksu'nun hedefi başarılı bir voleybolcu olmak ve milli takıma seçilmek.
Büyüyünce güzel milli bir voleybolcu olursan beni hatırla, beni asla unutma dedi. Kendime bir söz verdim, voleybolcu olmaya karar verdim. Olduğum zaman da hocamın adını anacağım.
Kendine bir söz verdi. Gelecek hayallerine iyi bir voleybolcu olmayı yazdı. Elinden tutan, ona tüm desteğini veren öğretmenini de unutmadı.
Hocamı asla unutmayacağım. Siz de bilin ki benim bu başarım hocamın bana verdiği gururdan ve sevgiden.
12 yaşındaki Göksu Cemre Alkan ailesiyle birlikte Hatay'da yakalandı depreme. Hayatı alt üst oldu. Ailesinden kimseyi kaybetmedi. Ancak en az onlar kadar değer verdiği öğretmeninin acı haberini aldı.
Voleybol grubu vardı. Orada mesajlaşıyorduk. Bir tane hoca attı. Sonay Hoca diye bir hocam, işte beden hocası, öldüğünü söylediler. Ben de o gün çok üzülmüştüm.
Göksu'nun başarılarla dolu eğitim hayatı vardı. Beden eğitimi öğretmeni Sonay Ateş onda farklı bir yeteneği keşfetti, voleybolla tanıştırdı. Küçük kız eğitimdeki başarısına sporu da ekledi.
12 yaşındaki Göksu Cemre Alkan Hatay genelinde defalarca kez dereceye girmiş, sayısız başarıları olan bir öğrenci. Onun bugün iyi bir voleybolcu olma hayali kurduran süreç ise 2 yıl önce başladı. 7,7'lik depremde enkaz altında kalarak hayatını kaybeden beden eğitimi öğretmeninin ona verdiği bir tavsiyeyle.
Ben voleybol oynamaya 5. sınıfta başladım. Öğretmenim beni görmüştü. O zaman demişti ki sende bir beceri var demişti. Gel beraber seni bir deneyelim demişti. Sen de ışık ver demişti. Ve beni daha ilerletip maçlara sokmaya karar verdi. O zaman voleybola başlamaya karar verdim.
Sonay öğretmenin açtığı yolda azimle ilerledi. Ailesinin maddi destek vermediği noktada devreye yine öğretmeni girdi.
Fenerbahçe altyapıya yazdırdı. Orası da paralı olduğu için annem de bu masraftan anne babam kalkamadı. Ama hocam bir yolunu vurup beni güzel oynuyorum diye yazdırdı. Parasını kendi verdi. Kıyafetlerime varana kadar o aldı. Büyüyünce güzel milli bir voleybolcu olursan beni hatırla, beni asla unutma dedi.
Göksu iyi bir voleybolcu olma yolunda ilerlerken yüzyılın felaketi hayallerini yarıda bıraktı. Depremde Sonay öğretmenini kaybettiğini öğrendi, acısı ikiye katlandı.
O öldükten sonra ben buna daha düşkün olmaya başladım. Hocamın aslında benim kalbimde yaşıyor benim hocam. Benim kalbimde ölmedi.
Rahmetli olan hocası onun için çok değerliydi. Onu voleybolu sevdiren hocaydı. Kaptanıydı onun. Her gün yanındaydı.
Öğretmenine borçlu hissetti kendini Göksu. Acısını kenara bırakıp bir söz verdi.
Kendime bir söz verdim. Voleybolcu olmaya karar verdim. Büyüyünce güzel milli bir voleybolcu olursan beni hatırla, beni asla unutma dedi. Benim kalbimde yaşıyor benim hocam. Benim kalbimde ölmedi. Ve ben onun için elimden geleni yapacağım. Onun dediği sözü devam ettireceğim. Canımdan çok seviyorum diyebilirim.
Milli voleybolcu olduğunda yapacağı konuşmayı bile hazırladı. Tek isteği elde edeceği başarıların ardından öğretmenini anmak ve ona teşekkür etmek.
Göksu onu Fenerbahçe altyapısına yazdıran ve her daim maddi manevi yanında olan beden eğitimi öğretmenine bir söz verdi. İşte o sözü tutmak için de milli takımda forma giyen iyi bir voleybolcu olmak istiyor.
Milli voleybolcu olmak istiyorum ve olduğum zaman da hocamın adını anacağım. Ben sadece kendi emeklerimle gelmedim buraya. Hocamın bana verdiği değer ve sevgiyle ben bu ileriye geldim ve hocamı asla unutmayacağım. Siz de bilin ki benim bu başarım ailemin bana verdiği mutluluktan ve hocamın bana verdiği gururdan ve sevgiden kaynaklanıyor. Evet, asla ölmeyecek kalbimde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.